Merhaba arkadaşlar de oğlum.
Bizi çok... Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizinle projeksiyon cihazı yapacağız de.
Sen de.
Şimdi sizinle projeksiyon cihazı yapacağız. Bunun için bir adet ayakkabı kutusu, bir adet e, lense ihtiyacımız var. İçine de telefonu yerleştireceğiz ve bir projeksiyon cihazı yapacağız. Öncelikle şöyle merceği yerleştireceğimiz yeri bir işaretleyelim. Burayı keseceğiz daha sonra. Şöyle çizelim önce. Evet, çizdik. Şimdi bunu keseceğiz arkadaşlar. Furkan Usta,
Efendim?
keselim mi?
Evet. Niye kesiyoruz? Baba usta.
Projeksiyon cihazı yapıyoruz ya Furkan Usta.
Aa, niye yapıyoruz?
Sonra bununla film izleyeceğiz. Olur mu?
Olmaz.
Neden?
Çünkü baba usta yasak.
Ne yasak?
Dur. Şunları almaya çalışıyorum.
Hmm. Bakalım oldu mu? Evet. Yaklaşık olarak bir şeyler oldu. Şimdi bunu iyice yerleştirdikten sonra buraya tutturacağız. Böyle. Şuradaki boşlukları kapatmamız gerekiyor. İçin içine ışık almaması lazım. Şimdilik bir ara verelim.
Arkadaşlar,
Şimdi silikonla tutturacağız de.
şimdi silikonla tutturacağız.
Silikon tabancamızı alıyoruz.
Değil mi?
Elini çek.
Tamam. Niye bunu böyle böyle niye ilaçlıyoruz?
Bunu buradan tutturacağız çünkü silikonla sabitlemek için bu yerinde durmuyor ya, o yüzden böyle silikon tabancasıyla buradaki çubuğunu da kesebilirsiniz isterseniz.
Niye?
Ama biz daha sonra belki kullanırız diye kesmedik. Dur, dokunma şimdi, oynamasın.
Niye?
Hmm, işte böyle.
Projeksiyon cihazımız bitti sayılır. Şimdi televiz- telefonu içine şöyle videomuzu açıp içine yerleştireceğiz. Buradan karanlık bir ortamda duvara yansıtacağız.
Devam edebilir. Teşekkür ederiz Vinç.
Evet, şimdi bir video açtık. Furkan Usta. Şimdi projeksiyon cihazımız burada. İçine yerleştiriyoruz telefonumuzu.
Bir yarış pisti. Demek ki taşıyıcı arabaları buraya getirecek.
Odayı kararttık, ışığını kapattık tabii odaya.
Arabalar yarış yapacaklar.
Böyle. Tabii bunu buraya sabitlemek gerekiyor.
Platform iniyor.
Kapağını da kapattık.
Arabalar, hadi siz de inin.
Şimdi bunu böyle duvara yansıttığımız zaman bir görüntü oluşması gerekiyor. Maalesef oluşmuyor işte, gördüğünüz gibi.
Üç, iki, bir, başla.
YouTube'da böyle acayip acayip çok net görüntü diye
Bakayım.
Arabalar viraja giriyorlar.
Göster.
anlatanlar bize hikaye okuyor.
Rampaya çıkıyorlar ve
Çünkü hiç de bir görüntü oluşmuyor.
Ya.
atlıyorlar.
İşte böyle.
Yolda engeller var.
<laughs>
Ya.
Işığı açalım oğlum, ışığı açalım.
Niye?
Maalesef projeksiyonumuz olmadı, değil mi?
Bir rampa daha.
Niye? Niye olmadı?
Evet.
Eyvah, kırmızı arabanın tekerleği çıktı.
İşte açtık. Olmadı.
Yani.